Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi Karabük Net Haber .com 네, 제가 필앰벨아 저쪽있 Zonguldak Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyet göstermekteyiz. Sayın Bölge Müdürümüz, geçen haftaki talimatlarında Zonguldak'tan bir yakacak vagonlarıyla, tren yoluyla deprem bölgesine nakliyat yapma söz konusu olmuştu. Zonguldak bu konuda bir çalışma yaptılar, ilk trenimiz çıktı. Bunun üzerine Karabük ilindeki Orman İşletme Müdürlükleri olarak da biz bir organizasyon talimatı aldık. Bunun üzerine Karabük karımızda yakacak odun istiflemeye başladık. Bütün işletme müdürlüklerimizden sağ olsunlar Karabük'ünde kurulu olan 6 adet işletme müdürlüğümüz var. Eski Pazar, Yenice, Ovacık, Karabük, Safranbolu, Eflani işletme müdürlüklerimiz hep birlikte stoklarındaki odun envaneleri, üretimden gelen odun envaneleriyle beraber genel müdürlüğümüzün talimatları doğrultusunda nakliyat ederek depomuza yığıntı yaptık. Burada şeyimizi depoladık ve şu anda da tren gar müdürlüğümüzün demir yollarımız sayesinde de talimatlı valimiz de, görüşülerek valimizin talimatı doğrultusunda bir e, yakacak vagonlarımız bize tahsis edildi. Şimdi onları doldurmaktayız. Yaklaşık şu an itibariyle bin tonu açtık. Tabii ki tartıya girecekler şey arkadaşlarımız ama yaklaşık 1350 siter kadar yakacak odun vasfında envali buraya indirdik. Şu anda yükleme faaliyetlerimiz başladı. İnşallah bugün akşam bitirip yarın yolcu etmeyi düşünüyoruz. Eee bu arada vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Eflan deme, Ovacık'tan da kendileri düzenlemiş oldukları çuvallarla odunlarını ve yakacak kömürlerini de bize gönderdiler. Çok sağ olsunlar. Allah herkese yaptığı yardım kadar şeyleri nasip eylesin.